Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere salatalık turşusu tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Salatalıkları leğenin içerisine koydum. Ben sizlere de göstermek istiyorum boyutlarını. Çok iri değil, çok da küçük değiller. Toplamda iki kilo salatalık kullandım. Dilerseniz bu miktarı çoğaltıp dilerseniz azaltabilirsiniz. Ve daha sonra salatalıkların üzerine gelecek bir şekilde su dolduruyorum. Salatalıkların üzerine gelecek bir şekilde suyu dolduruyorum. Elimle bastırıyorum. Ve bu şekilde on on beş dakika bırakıyorum. Ve daha sonra ovalayarak yıkıyorum. Ovalayarak yıkadıktan sonra tekrar suyunu değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra tekrar suyun içerisine bırakıyorum. Ben o esnada sarımsakları doğruyorum. Bir buçuk baş sarımsak kullandım. Sarımsakları iri bir şekilde de doğruyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmında herhangi bir çiçek olabilir, böcek olabilir, emoji olabilir, benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sarımsakların tamamını doğradım ve daha sonra salatalıkların uç kısımlarını temizliyorum. Temizledikten sonra bir çatalla iki tarafına delikler açıyorum. Tuzunu ve sirkesini, suyunu güzelce çekmesi için. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil sesini açmayı unutmayınız. Ben salatalıkları çok iri seçmedim. Bu büyüklükte olması yeterli olacaktır. Harika bir salatalık turşusu tarifi oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Ben salatalıkların tamamını temizledim. Öncelikle uç kısımlarını kestikten sonra bir çatal yardımıyla her iki tarafına delikler açıyorum. Ve daha sonra ayrı bir kaba koyuyorum. Gördüğünüz gibi hazır. Hazırlamış olduğumuz salatalıkları kavanozların içerisine yerleştiriyorum. Salatalıkları kavanozun içerisine elimle bastırarak yerleştiriyorum.
Kavanozların tamamını doldurdum ve daha sonra iki tane kavanozun içerisine acı biber koyuyorum. Dilerseniz koymayabilirsiniz de. Ve daha sonra doğramış olduğumuz sarımsakları kavanozlara eşit bir şekilde koyuyorum. Sarımsaklarını koyuyorum ve daha sonra bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum üzerlerine. Bir yemek kaşığı tuz yeterli olacaktır. Tuzunu ilave ettikten sonra üçer tane limon tuzu koyuyorum kavanozların içerisine. Hepsine aynı şekilde üçer tane limon tuzu koyuyorum. Yeterli olacaktır. Büyük kavanozlara yarım çay bardağı sirke ilave ediyorum. Küçüklere yarım çay bardağından biraz daha az olması gerekiyor. Onlara da daha az sirke ilave ediyorum. Yarım çay bardağından birazcık az yeterli olacaktır. Sirkesini ilave ettikten sonra temiz su ilave ediyorum. Ben çeşme suyu kullanmadım. Temiz su kullandım. Salatalıkların üzerini geçecek bir şekilde suyunu tamamlıyorum. Suyunu da tamamladıktan sonra kaynatmış olduğum kavanoz kapaklarını ağzına üç kere bir ile şeklinde sıkı sıkı kapatıyorum. Bütün kavanozlarda aynı işlemi yapıyorum. Kuruladıktan sonra ağzını sıkı sıkı kapatıyorum. Turşunuzu kurduktan sonra on gün sonra açıp yiyebilirsiniz. Gerçekten de harika bir turşu tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.